Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup Oyun ve bugün yedekten bir tane video atıyorum, belki o video gelmez diye. Ve iki tane video çekiyorum bu arada. Ve ilk taşlar biriktiriyorum. Ve bir gizli yer yapacağım ama bunu videonun içinde göstermeyeceğim tabii. Şimdi şunları koydum. Mükemmel. Mükemmel. Benim yapacağım şey çok güzel bir şey. İki tane daha lazım. Tamam, bu kadar yeter. Gizli yer yapacağım, bunu videonun dışında göstereceğim. Bugün neydi adı? Şu an koyunlarımızı bakıyorum. Koyunlarla ilgili, gelişimle ilgili yani. Tarım ürünleriyle ilgili gelişimleri tamamlamak istiyorum. Şimdi gidip ben bir tane şey yapacağım. Ama ilk önce yemek lazım bana. Ve artık koyunlar fazla gibi gelmeye başladığı için koyunları atacağım. Yani bir veya iki tanesini keseceğim. Şimdi şunun yününü de almam gerekiyor. Hepsinin yününü alıyorum. Yünler lazım olacak. Yünler Ender Dragon'da aşırı lazım olacak bize. Şimdi şu an bana hangisi lazım değil? Bu lazım değil. Attım. Tamam, o orada kaybolsun. Şimdi bir de şunları inceleyelim. Önceki neydi adı partta elmasları harcamıştım. Gidip iki tane kılacağım. Zümrütler boş. Altın var. Altınlar da bende duruyor şu an. Altın elma yapacağım kendime. Burada kömür var. Kömür bomboş durumda. Ve burada lapis var. Ve bu tarafta da bakır bloklarımız var. Ve ben bu video için bayağı bir elmas kasmam gerekiyor. Bir de şu Alp arkadaşımın evine bakacağım. Çok merak ettim. Evini hiç doğru düzgün gezdirmedi. Kesinlikle bir şey saklıyor benden. O yüzden gezineceğim evini. Oh, yine fark ediyorum. Creeper'ı kendime çekip suda patlatacağım. Gel Creeper, Creeper, Creeper. Gel Creeper, Creeper, Creeper. Gel Creeper, Creeper, Creeper. Gel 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 gelme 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 gelme. Ya da gel gel gel. Bay bay. Ha ha ha. Suyun içindeydin. Şapşal, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşımın evini gezmeye başlıyorum. Burada her zamanki gibi arılar var. Ben de şuradan bal şişemi içeyim.
İçemiyorum. Aa. Bal şişesi ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Şu an burada fırını var. Burada 16 tane ham demir toplamış. Crafting table'ı var. Kalkanı var ve yatağı var. Yatağını Oh, ne var? Elmas ve demir külçesi. Tamam. Tamam, o zaman bunu yerine geri yerleştireyim, fark etmesin. Şimdi ben başka yerlere gideyim. Hala çıkıyorlar mı bunlar ya? Yanlışlıkla acaba birine vursa ne olur? <laughs> Neyse. Bu videoda bayağı bir şey yapmayı planlıyorum. Şu yumurtayı alacağım. Şuradan gidip yumurtayı kıracağım. Aa, civciv çıktı. Civciv çıktı. Mükemmel. Mükemmel. Tam da bunu istiyordum. Şimdi yumurtayı buraya koyuyorum. Ve aa, bir tane daha civciv çıktı. Aa, iki tane civciv. Nerede, bekle, tohumlarımı alacağım. Şu an 3 tane civcivimiz var. 3 tane civciv. Arkadan kardeşim de böyle geziniyor. Kusura bakmayın. Bekle, ben bunları besleyeceğim tavukları. Sonra çiftleştireceğim. Hop, açıldı kapı, açıldı kapı ve geri kapandı kapı. Acaba oyuna girip hiç tarlayı sürmesem acaba ne olur? Neyse. Sen şimdi seni büyütelim bir. İkinizi şöyle büyüteceğim. E hadi büyüyün. E bunlar büyümüyor. Bunlar yem verince büyüyorlardı. Aa, tüm yemimi bir yediler. Neyse. Ben de bunları sürmem lazım. Zaten bunları sürünce tohum çıkıyor ekstradan. Ve Ahmet arıyor. Bekleyin. Ahmet, videodasın. Ne söylemek istiyorsun şu an?
Abone olun.
Evet arkadaşlar, abone olmanızı söyledi duymadıysanız. Ben de Minecraft videosu çekiyorum.
BC gireceğim mi? BC BC.
Şu an ben Minecraft oynuyorum. Minecraft.
Ay Minecraft'ın da.
PC'den oynuyorum ve şu an videosunu çekiyorum. Ve küfür etme.
Tamam.
Tekrardan hatırlatayım, videodasın.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Tamam. Kendime gizli bir yer yapacağım ve bu videoda göstermeyeceğim. Neyse. Eğer zaten bu videoda gösterirsem gizliliği kalmaz. Hadi başka ip yok mu? Yokmuş, tamam. Buraya taşlarımızı koyuyoruz. Odunlarımızı koyuyoruz. Tabii ki her zamanki gibi. 5 demir bende kalacak. Bunlar bende. 3 tane yün buraya gidecek. Peki 6 tane olsun. Kemik tozu buraya gidecek. 2 tane kapı buraya. Bu, sen. Demir bende kalıyordu. Sen oraya. Sen buraya. Cam şişe şuraya. Sen bu bende kal. Video sonunda eğer bulabilirseniz benim gizli yerimi öğrenebileceksiniz. İpucu hiç vermeyeceğim. Neyse, amacımız bir tane, pardon, 4 tane altın bulmak da akşam olmuş. Akşam olduğuna göre ilk önce oyunla yani uyuyarak başlamalıyım. Sen aynı günden devam ediyorsun derseniz evet devam ediyorum. Ekstradan kalsın. Şimdi gidip bunu şu altını bulalım bakalım. Hadi. Gitmesine gidelim de kova lazım bize. Bom bom bum bum şaka taka. Kuşu var. Om. Olmadı. <coughs> Tükürümden öleceğim ya. Öldüm. Buyurun sandalyeyi alın. Sadece şu an videoyu bölmeyin yeter. Artık bu trollere dayanabiliyorum. Bom. Olmadı. Bruh. Çok mükemmel bir MLG'ydi. Artık böylece tavuklarımız da olacak. İnek bulursam inek de alacağım. Şimdi şu tohumları alıp buralara ekeceğim.
Şu üst tarafta acaba nasıl bir mağara var? Orayı hiç keşfetmemiştim. Keşfetmesem olur bence. Efledim ve devam ediyorum. Ve burası evet. Benim herhalde aynı yerime çıkıyor. Evet, aynı yere. Yani oradan da gitsem, buradan da gitsem fark etmiyor. Kömür toplamam gerekiyor bu aralar. Hop! MLG. Buradan mıydı? Evet, buradan da. Şuradan devam ediyorum. Hop! Girdim. Şimdi ne olur ne olmaz diye elimde kılıçla dolaşıyorum. Burası da diğer taraf. Burayı da kıracağım. Oo, burada da altın var. Çok güzel. Çok güzel. İstediğim de buydu. Bunları 3 6 eklersek kaç eder? Ne? Tabii ki de basit bir soru. 8 eder. Hayır pardon, 9. Şimdi 10, 11. 11 altın var. Mükemmel. Ve benim elmam var. Herkes ne yapacağımı tahmin etti bir yandan. Etmediyseniz yorumda açıklayanlar olsun. Şu an demirleri kazacağım. Demir set falan yapacağım. Ve depolara koyacağım. Çünkü depodaki gittim. Neydi adı? Demirlerle savaşmak için gittim. Zırh yaptım da. Neden? Cidden neden?
Ne yapıyorsun Yakup?
Hiç. Yedek video çekiyorum. Yorulmuyorum, yorulmuyorum şu an. Hayır, sen değil. Ve trollümüz gene devam ediyor. Arkadan arkadan videoyu sabote ediyorlar. Ben bunu işte bu yüzden troll diyorum. Şimdi şuradan devam edeceğim. Bom. Güzel, mükemmel, mükemmel.
Buradan iniyorum. Şuradaki ilk demire geliyorum. Bunu nedense ilk başta altın sandım. Şimdi buradan şuraya karşıya bir anda atlamam lazım. Mükemmel. Bom. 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 Çürük eti. Heh. Çürük eti at gitsin. Kılıcı atma. Çürük eti at. O an nereye geldiniz? Ah beyler. O lava düşmem ben. Düşerim, düşerim, düşerim. Heh, kaçtım. Herhalde. Belki buraya gelecek yer. Altında vuruyorum. Paramla döverim seni çocuk. Ah. Aşağımda creeper var. Üzerime örümcek atlayamaz şu an, ışık var. Patla. Hayır ya, hayır. Ha, hala sabah. Mükemmel bir sabah. Kesinlikle. Koş. Lütfen bağırmadan konuşabilir miyiz? Alo, ben kime sesleniyorum? En saçma şeydi. Heh, şimdi yaklaştı göreyim.
Bir de buradan gideceğim. Ya hay ben böyle MLG'nin var ya ama. Böyle MLG mi olur ya? Bu bildiğin demelce. Yani damage demek yerine demelce hani. Neyse. Şurada redstone var. Redstone'ları alacağım. Zaten elimde redstone var. 4 tane. Bunları da alacağım. Bu redstone sistemleriyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ve ileride buradan taşınmayı düşünüyorum. Ve geliyorum. Benim suyum nerede? Bu benim suyumu aldı. Hii, gidiyordum. O zaman maalesef şöyle. <clears throat> Hayır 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 hayır. Hayır, sizleri neden koyuyorum ben? Hadi yok mu bir tane su doğru düzgün akıntısı? Patla patla. Yeter. Patlamandan bıktım sandım ha. En son ben şuradaydım. Nerede? Artık su kovam yok. Ve böyle devam etmek zorundayım. Gel düş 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 düş. Artık işim daha kolay. Ya geber geber, sen niye geliyorsun? Ya yeter ya. Ama yeter. Nerede benim? Hazır mı demirlerim? Ben demir koyacağım buraya. Demir set olayım ben. Demir set olup gideceğim. Ah, bir türlü de gece olmadı ha. Sabah akşam mağaradayım. Hala gece olmuyor. Şaka gibi. Evet, yeni tavuk çıkacak mı? Çok heyecanlıyım. Ve fırlattım, çıkmadı, evet. Bundan çıktı. Sen birleş. Evet. Sen. Sen. Aa, özür dilerim. Sen ve sen. Birleşin. Çocuk mükemmel.
Şu an burada bu da ekstradan işte. Videonun da yavaştan bence sonuna geleyim. Çünkü fazla uzun olmasını istemiyorum. 20. dakikada herhalde bitiririm. Tamam, bunu alayım. Ve 5 tane şunu şuraya koyayım. Buradan elma vardı. Elmalar nerede? Aa, elmalar yok. Gel sen. Buradan gidip makası almam lazım. Makasla şunları biçeceğim. Efendim? Aşırı az kaldı. Aşırı az kaldı. Kesin çıkar bir yerde. Aa, hiçbir şey düşmedi doğru düzgün. Ve makasımın aşırı fazla canı düştü. Ve bir daha belki aklıma gelmeyebilir şey yapmak. Makas. Ve kırıldı. Ve sadece yaprak. Yapraklara bakın. Çok fazla. Ben şöyle kıracağım. Buradan elma bulmam gerekiyor benim. Allah Allah, elma hiç çıkmadı. Umarım sonraki bölümlerde elma bulabilirim. Tamam. Her şey hazır şu an. Bom.
Buradan 5 tane alıyorum. Etti 11. Buradan alıyorum 23. Seti fullüyorum. Nerede benim setim? Son olarak göğüslük kalmıştı. Bam bam. Tamam. 23 tane demirden şu an 15'i kaldı. Bayağı bir gitti. Aa, bekle. Şunu şuraya basıp şuraya bassam. Tamam. Şu an full set demir setim. Full demir set. Ve önceden savaştığım için yere düştü bunların canı. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer gizli yeri tahmin edebilecek kişiler varsa ben gizli yerimi yapacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.